Ana, abu, Lambaya bak! Altınlı kız buralar hep! Bu ne ya? Bu ne ya? <laughs> kız koltuk takımına bak! Yağım! Kebestan! Başım döndü ha! Oh. Uff! Kralistim. Evet. Müebbet abla! He canım. Bu otel gerçekten sizin mi? He bizim. E vallahi tabii ki bizim kimseye muhtaçlığımız neyi yoktur. Mütübül abla. He canım. Hani biz birbirimizin kumasıyız ya. Hı. Niye senin malın bizim malımız olmuyor acaba? He. Allah Allah. Ya ne alakası var ki yani şimdi? Ben bir a kızıyım. Ayşe. Öyle değil mi o? Öyle. <laughs> Hoş geldiniz Baran Bey. Emrettiğiniz gibi odalarınızı hazırlattık. Buyurun. Demek bu otel senin ha? Ay bir de gidecek yerim yok diyorsun. Sen var ya sen. Yok tabii gidecek yerim. Neyleyim kral dairelerini, neyleyim beş yıldızları. Yanımda sen olmayınca. Aferin lan Baran. Vallahi gözüme girdin bak. Ben bundan beri ayda bir buradayım artık. Başım da böyle. Altın mı bunlar? Baran. Ya oğlum biliyorsun yol yorgunu yok. Ya haydi şu anahtarlarımızı alak da odalarımıza çıkıp dinleneyiz. Yol yorgunu benim stresten nasıl karnım acıktı. Bülüp bir iki lokma bir şeyler atıştırabilir miyiz acaba? Aa bilirim bilirim strestendir o kesin stresten. Ya Baran Allah rızası için bizi şu lokantaya götür de iki lokma bir şeyler yiye. Eniştem <laughs> <laughs> yani kurban olduğum buyurun otel senin sizin buyurun lütfen. De haydi hadi de giden. haydi. Hadi gidelim yemek yiyelim yemek yiyelim hadi gidelim yemek yiyelim. Hadi, Hadi Ne bakalım az <laughs> ya. Bu Çok güzel. Ya şunlardan alak bizim konu abi biliyor musun? ya? Ya ben de üzülüm. Niye biliyor musun? Asya, Asya karıya bak. Vallahi hemen yerim. Nerede olsa iki canlıyım. Ben tek canlıyım ama hepsini yiyebilirim. Açılın! Ana domates en sevdiğim şey bilirsiniz. Ana yoğurt yoğurt en sevdiğim şey bilirsiniz zaten. Çekil, çekil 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 çekil. Anam soğan soğan hayatımın anlamı soğan bilirsiniz. Kız sakin ol. Olamam. Açılın! Mideme. Kız vallahi ben sadiyeyim Akşama kalmadan sen öbür tarafı boylarsın ha buraya. Yok yok ben bunları ikinciye kadar eritirim. Ondan sonra akşama bir daha yerim. Kız aç şeridi nasıl ettireceksin sen? Niye öyle diyorsun Mötebeli abla? Hepsi beleş değil mi? Niye beleş olsun canım? Allah Allah hepsini benim kendi şahsen bilakis ailem ödüyor ki ne? Ha o zaman biraz daha alayım. Sonuçta ben de ailede sayılırım. Allah bu en sevdiğim şey. Bir daha göreceğim ben. Çekil. Çekil. Evet. Allah Allah. O Ay. Yok ha. Hadi çok bekletmeyin beni. Hemen bekliyorum sizi. Kız götürdü ya koca hayvanı. なるほどな。Oh. Oh,